Herkese selam, hoş geldiniz. Artık Resident Evil 7 için son güne geldik. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Çok fazla şey yaşadık. Bugün artık bitirelim diyorum. Final günü geldi. Hoş geldiniz tekrardan. Şöyle bir başlamadan yaptıklarımızı hatırlayalım. Neler yaptık? Mia'nın bir ajan olduğunu öğrendik. Aslında Ethan'dan gizli, bizden gizli çok fazla şey yapıyormuş. Bir biyosilah taşıyormuş. Sonra o biyosilah kontrolden çıkıyor ve herkesi ele geçiriyor. Bütün mürettebatı öldürüyor. Mia kurtulmayı başarsa da gittiği yerde Eveline onu rahat bırakmıyor. Hatta gidip oradaki onu Mia'yı kurtaran aileyi de etkisi altına alıyor. Şimdi artık Eveline'in peşindeyiz. Eveline'i öldürecek serumu da ürettik. Zaten görüyorsunuz sol üstte. Gerçi benim orada kameram var, göremiyorsunuz. <laughs> Şu anki görevimiz ürettiğimiz nekrotoksinle Eveline'i öldürmek. Hoş geldi yeni gelenler. Teşekkür ederiz. Her akşam 22.30'da burada olmayı planlıyorum. <laughs> Yemek yerken çok iyi gidiyorsun. Evet, öyle özelliklerim vardır. Şöyle bir gereksiz şeylerimizi bırakalım ve başlayalım. Resident Evil 7'nin final bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden artık oyunun sonundan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şu yakıcıyı kullanmıyoruz zaten, onu bırakalım. Çok fazla bitkimiz var. İki tanesini bıraksak olur. Şöyle şuradaki kurşunlarımızı da alalım. Zaten yeni magnum bulmuştuk kendimize. Pompalımız, tabancamız, her şey yerinde. Şöyle şu bomba atarımızı da artık bıçağımızın yerine alalım. Hadi bakalım, yolculuğumuza başlayalım. Sağ ol abi, bugün sakalları kesmeye karar verdim ansızın. Buradan devam edeceğiz. Bizim için şarkı söylüyor küçük Eveline.
Güzel de söylüyor. Aman. Yalnız beni böyle korkutamazsın. Öl. Bir şeyler gelecek. Hissediyorum. Lanet olsun. Çekilin. Depremler, zelzeleler. Bir de Eveline'in kahkahası. Arkama bakmadan koşuyorum. Çekil. Çekilin. Önüme çıkan herkesi öldüreceğim. Aa. Merdiven kırık. Yürü Ethan, yürü. Şöyle şurada sakinken bir can yapalım kendimize. Abi iki boyda geldi bir de. Aa! Geber. Öldü. <laughs> İyi iyi, güzel. Boş göndermiyor bizi. Vallahi ben küçük boy istiyorum. Büyük boy istemiyorum.
Ama benim taramalım yok ki. Kaydımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Oha! Mia'yı ilk bulduğumuz yerden eve geri girdik.
I'm sure of it.
Evet, flashback'i de verdi zaten.
It's not here. It's gone. It's gone!
Burada değil, gitmiş. Kapıyı aramıştı ablam. Sonra onu kaçırmışlardı. Kapıdan. Teyze sürekli bir yerlerden çıkıyor ama. Tekerlekli sandalyedeki şahıs orada hep bir tekerlekli sandalye var mıydı yok muydu?
Leave me!
Mia'nın bize yaptıklarını hatırlatıyor Eveline. Hayır, beni manipüle edemeyeceksin.
This is your fault.
Bu senin hatan.
Why am I seeing this?
Neden bunları görüyorum ki? Eveline.
Ethan, it's okay.
Ethan.
It's okay, it's me.
It's okay. Sorun yok benim.
I know you didn't mean to hurt me.
Kill him, Mommy.
Beni incitmek istemediğimi biliyorum. Öldür onu anneciğim.
You shouldn't have done that!
Hayır hayır, bunlar sadece halüsinasyon.
It fucking hurts!
Hayır.
He doesn't want to be my daddy?
Babam olmak istemiyor mu?
Then he can die.
O zaman ölebilir.
Now it's Mommy's turn to kill you.
Şimdi seni öldürme sırası anneciğe geldi. Gidelim artık buradan. Gülüp durma.
You're gonna be one of us.
Bizden biri olacaksın.
And then maybe you'll play nice.
Belki o zaman güzelce oynayabilirsin.
I'm not playing.
Ben oynamaya gelmedim.
Get that away from me!
Hayır, onu benden uzak tut. Ya çek şunları ya. Canımı bile götürmüyor. Sus. Çekilmeye.
You don't understand.
Anlamıyorsun. Buradan çıkmayacak mıyız? Buradan değil anlaşılan.
Aha. Küçük bir kız oyuncağı. Saygılar. Yukarı mı çıkacağım? Ya üf, yapma şunları ama. Her <laughs> gördüğümde korkuyorum Mia'dan. Evet, seni buldum küçük şeytan.
Get away!
Uzak dur.
No, you don't!
Durmayacaksın değil mi? Geliyorum.
No, don't!
Hayır. Beni uzak tutamayacaksın.
Away from me! Stop! Stop!
Geliyorum.
Stop!
Durmayacağım. Geldim.
No!
Sapla.
No, no, no!
Sapla. Evet.
You.
Abi. <laughs> Teyzeymiş. Neden herkes benden nefret ediyor? İşte bu teyzeymiş en başından beri. Görüşürüz Eveline. Acıyor, acıyor. Abi bu kesin dönüşüyor şu an. Her yeri sardı. Bağırma be! Ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz? Aa! Çok çirkin bir şey. Aa, helikopterler sonunda be, sonunda be. Oha. Al. Al.
<laughs> You're just a little boy.
Aa! Vurma. Hayır, bacağım. Dur. Bir şeyler yapmalıyım. Hayır. Hayır.
I just wanted a family.
Ah, bırak beni. Ah, düşüyorum. Bir işe yaradı mı bu kadar sıkma? Ah. Kullan onu. Neyi? Silah. Yetiş.
Playtime's over.
Sık. Geber. Geberdin mi? Kuruyor. Öldü. Öldü. Evet, silahın ismi Albert'tı. Albert da önceki oyunlardan bir adamın ismi. Acaba bir bağlantısı var mı? Kim geldi beni kurtarmaya? Sen kimsin? Anne daha korkutucuydu gerçekten. Merhaba.
I'm Redfield.
Ben Redfield.
I'm glad we found you.
Seni bulduğumuza sevindim. Bu Chris mi?
The fuck took you guys so long?
Gelmenizi bu kadar uzatan şey neydi? Abi Mia'ya ne oldu? Mia nerede?
Ethan?
Ah!
Mia,
Mia.
you made it.
Başardın.
I'm glad.
Seninle gurur duyuyorum.
Did I?
Başardın mı? Mia ölmemiş.
They say that when one door closes, another opens.
Bir kapı kapanınca diğeri açılır derler.
Well, a door closed tonight.
Evet, bugün bir kapı kapandı.
And what a long night it was. But not just for me.
Çok uzun bir geceydi ama sadece benim için değil.
Mia and I weren't the only victims here.
Mia ile ben sadece tek kurban biz değildik.
So were the Bakers. It was that thing, Eveline, who made them that way.
Baker'lar da öyle. O şey Eveline. Onlara bunu o yaptı.
But now Eveline's dead.
Ama şimdi Eveline öldü.
And these guys are here to clean up the mess.
Ve bu adamlar pisliği temizlemeye geldi.
I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over.
Mia'yı kaybetme noktasına geldim ama o şimdi geri geldi ve baştan başlamak istiyor.
Put all this behind us.
Maybe this is where the next door opens.
Belki bu başka kapının açılma anıdır. Evet. Bitirdik.